Merhaba arkadaşlar. Naten'e bakalım. Natural yenilenebilir enerji. Naten'i de çok fazla soran arkadaşımız vardı. Gün dört saatlik grafikle başlayalım hemen. Borsa yazılımında dört saatlik grafikte sekiz on sekizde işlem aç vardı arkadaşlar. sekiz yetmiş bir geldi. Hemen arkasına dokuz yirmi dört ve dokuz yetmiş yedi şu anda tüm hedeflerimiz gelmiş durumda ve şu anki total kar marjı da yüzde on dokuz dört saatlik zaman diliminden bahsediyoruz. Güzel bir yükseliş var. Arada kısa vade kar al bölgelerinin tamamı geldi. Alış teyitte yükseliş devam ederken yukarı yönlü on on iki son T P noktamıza doğru yükselmeye devam eden bir Naten'den bahsediyoruz. Güzel bir alış sinyalleri var. Trade yönümüz yükseliş. Yükseliş Trade Master'da yine geldi panelde. Yukarı yönlü dört saatlik zaman diliminde Naten yükselmeye devam ediyor. <clears throat> Günlüğe bakalım Naten'de. Günlükte alış teyitlerimiz hala devam ederken dokuz on dokuz direncimiz var. dokuz on iki destektir. Direnç üzeri kalıcılık sağlayabilirse arkadaşlar on elli dokuz, on altmış beşler görülebilecek fiyatlanmalardır. Tabi dokuz on dokuz üzerinde işlem yapabilir ve kalıcılık sağlarsa. Buradaki fiyatlanmayla daha önce satış yediği fiyatlanma aynı beyler. Bakın gördünüz mü? Aynı fiyatlanmalardan satışlar gelmiş durumda. dokuz on dokuzun üzerinde günlük kapanışlar bizi on altmış beşe doğru taşıyabilir. Hemen haftalık uzun vadecilere bakalım. Uzun vadeciler için sekiz elli sekizi ısrarla test edip altına düşmüştü. Bir tepki aldı. on bir kırk yedi dirençtir. Haftalık grafikte pazartesi açılış alış teyit destekleyebilirse on bir kırk yedi direncini konuşabiliriz ve yukarı yönlü de hareket etmeye devam edebilir. Bu bölgenin kesinlikle sekiz elli sekizin üzerinde kalıcılık sağlaması gerekiyor arkadaşlar. Bu fiyatlanma üzerinde sağlanabilecek kalıcılık bizi yukarı doğru da emin adımlarla taşıyabilir. sekiz elli sekiz altı kapanışlar gerçekten problemli bir sürecin başlangıcını da getirebilir bize. Naten'i de bu yönde takip edebiliriz arkadaşlar. Yazılımı alıp kullanmak isteyen arkadaşlarımız TikTok, Telegram, YouTube üzerinden bize ulaşım sağlayabilirsiniz. Aynı zamanda profilimdeki internet sitemizden de yine sistemi alıp kullanmaya başlayabilirsiniz arkadaşlar. Naten'de şu an için direnç bölgesine doğru bir hareketlilik içerisinde diyebiliriz.